Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Sizlere Perşembe gününün en öne çıkan tahminleriyle birlikteyiz. Gambler sizlere dört tane tahmin paylaşacak arkadaşlar. dört maça ait tahminler. İlk maçımız Karabağ Braga, sonra Sparta Prag Galatasaray, Sporting Lisbon Young Boys, e, Bratislava Sturm Graz maçlarını yorumlayacağız. Herkes hazırsa yayınımız başlıyor. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşköy'ün. İyiyim, güzelim, süperim. Çünkü Avrupa maçları var. Ee, bir önceki e, videomuzda arkadaşlar gayet başarılı ilerlemiştik. E, bugün de yine güzel maçlar var. Tabii ki de temsilcimizin Galatasaray'ın da maçı var. E, hep birlikte yorumlayacağız. Güzel maçlar çıkardığımızı düşünüyorum. Şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, şans bizimle olsun. Ee, burada verilen tahminleri özellikle alt baremlerini arkadaşlar canlıdan da takip edip oynayabilirsiniz. Ayrıca e, Telegram grubumuzda da canlıdan özellikle çok başarılı tahminlerle ilerliyoruz. Hala katılmayanlar varsa grubumuza davetlisiniz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Evet, ilk maçımız e, geçen hafta çok güzel kazandığımız bir maçtan Karabağ Braga mücadelesi. Biz Karabağ deplasman bir buçuk üst sürpriz olarak vermiştik ve çok yüksek oranlardan kazanmıştık Gambler. Tebrik ediyorum seni öncelikle. Bu maçın tahminleri nedir?
Evet, teşekkürler. Evet, ilk maçı biz vermiştik. E, Braga Karadağ, e, Karabağ maçıyla alakalı yorumlarımız vardı. Kombine tercihimiz e, iki buçuk üst seçeneğiydi E, ve e, Karabağ takımı tarafından sürpriz bir galibiyet beklediğimizi söylemiştik. E, nitekim çok yüksek oranlardan e, kazançlar sağladık arkadaşlar. E, skorda iki dört bitti. Karabağ'da dört iki maçı kazandı. E, bu maçtan güzel kazançlar sağladık. E, ikinci maçın açıkçası ben yine güzel, keyifli geçeceğini düşünüyorum. E, tabii burada Braga e, şu an e, dört iki Karabağ yendiği için Braga'nın maçı e, iki farklı skorlarla alması lazım. E, Braga'nın da ben iki gol atacağını düşünüyorum açıkçası. Umarım da e, tabii ki de Karabağ turu atlar ama e, burada bir deplasman bir buçuk üst seçeneğine yöneleceğim ben arkadaşlar. E, Braga'nın en az iki gol atması lazım. E, gayet de güzel bir oranı var açıkçası. Yüksek oran açmışlar. E, deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, bu maçta arkadaşlar deplasman bir buçuk üst tercihine gittik. Bu sefer de Braga'dan iki gol bekliyoruz. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. İkinci karşılaşmamız Sparta Prag Galatasaray mücadelesi. Bu maçı arkadaşlar özellikle e, skor tahmini konusunda kendine güvenen arkadaşları bekliyoruz. Çünkü bu skor e, doğru bilen arkadaşımızı özel grubumuzda e, bir hafta boyunca ayarlayacağız. Herkesi yorumlara bu maçtaki skor tahmini için davet ediyoruz. E, sen ne düşünüyorsun Gambler bu maç için? Galatasaray son dakikada attığı golle avantaj çıkacak maça. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence?
Evet, yani ilk maçta yorumumuz şu şekildeydi arkadaşlar. Galatasaray evinde oynayacak ve en az iki gol e, beklentimiz vardı ve Galatasaray'ın e, galip geleceği yönünde bahislerimiz vardı. Nitekim de Galatasaray üç iki gibi bir skorla e, son dakikada gelen golle e, maçı kazanmayı bildi. E, açıkçası gayet de güzel e, geçti, izledik. E, form durumu bayağı yüksek bir maçtı arkadaşlar. Ofansif gücü bayağı yüksekti açıkçası, bayağı ataklar oldu. E, çok gol pozisyonu da kaçtı. E, şu anda e, bu maç içinde şöyle bir yorum yapabilirim açıkçası. E, Sparta Prag daha temkinli olacaktır. E, ben e, ilk yarıda Sparta Prag'ın biraz e, alt tarafta kalacağını düşünüyorum. Fazla baskı e, sergileyeceğini düşünmüyorum. Genelde ikinci yarı goller çıkabilir arkadaşlar. Burada üç iki skor olduğu için Sparta Prag bir sıfır gibi skorla kazanması lazım ki maç uzatmaya gitsin. E, burada da risk alacaklarını ben ilk yarıdan düşünmüyorum açıkçası. İkinci yarı maç açılabilir. E, ikinci yarıda gol gelebilir. O açıdan arkadaşlar ikinci yarı e, çok gol olur seçeneğini e, değerlendirebiliriz. E, gayet de güzel bir oranı var. E, bir seksen bir gibi bir oranı var. E, şimdiden bol şanslar. Tabii ki de temennimiz e, Galatasaray'ın e, maçı kazanması yönünde.
Evet, maçta ikinci yarısında daha fazla gol olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. E, bu bahis türü yeni bir bahis türü bizim önerilerimizde. E, güzel kazançlı şekilde ilerliyoruz. Bu maçta da ikinci yarı daha fazla gol seçeneğiyle kazanmayı umuyoruz. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımız Sporting Lisbon Young Boys mücadelesi. E, ilk maçta Sporting Lisbon avantajlı skoru almıştı. E, Young Boys'un e, artık bütün riskleri alıp gol, golü araması lazım. Sen nasıl bir tahmin bekliyorsun Gambler bu maçta?
Evet, ilk maç üç bir gibi skorla e, Lisbon deplasmanda kazanmıştı. Şu anda da evinde oynayacaklar. E, Lisbon'u açacağız arkadaşlar. Yakinen çok takip ediyoruz. Maçları gayet güzel geçiyor. İlk maç skoru olduğu gibi üç gibi, üç bir gibi skorla da kazanmayı bildiler. Evinde de çok artı bir futbol sergileyen Lisbon var arkadaşlar. E, tabii ki de ama burada Young Boys'u bence hafife almamak lazım. İddaa bayağı bir hafife almış. Çünkü ortaya bir gol oranı bile e, gayet yüksek oranlarda açıkçası. E, ilk maçta iki golleri iptal oldu. Normalde maç üç üç gibi bir skorla bitebilirdi. E, burada da bir Young Boys'tan bir atak bekliyorum arkadaşlar. En az bir gol atacağını düşünüyorum. E, maçı da kazanmak istiyorsa e, rahat iki gol atmak zorunda uzatmaya götürmek adına. E, şurada deplasman sıfır buçuk seçeneği bayağı güzel oranda bir kırk oranı var arkadaşlar. Bu da bizim için e, kombine tercihimizdir. Değerlendirmek isteyenlere bol şanslar.
Evet, bu maçta da arkadaşlar Young Boys'un en azından ee, bir gol bulacağını düşünüyoruz. Sizler de hemfikirseniz bu bahisi değerlendirebilirsiniz. Ee, bir diğer maçımız Bratislava Sturm Graz mücadelesi. Ee, bu maçta hangi tahminleri öne çıkartıyorsun Gambler?
Evet, e, bir diğer çok güzel gel- geçen maçlar arasında arkadaşlar ilk maçı biliyorsunuz Sturm Graz dört bir gibi skorla e, Bratislava'yı evinde yendi. E, şu anda da Bratislava'nın evinde oynanacak maç, tabii ki de Bratislava e, tüm riskleri alacaktır. Burada e, çok önemli çünkü dört bir gibi bir skor var. En az üç sıfır kazanması lazım ki maçın uzatmaya gitmesi açısından. E, açıkçası her iki takım da ofansif gücü bayağı yüksek. Yine ben gollü bir maç bekliyorum. E, Bratislava çok risk alacaktır arkadaşlar. Bu arada gol de yiyebilir. E, bunu söyleyebilirim. Benim önereceğim tercih, e, kombine tercihimiz bu maçta iki buçuk üst seçeneğidir. Ben üç golün bu maçta çıkacağını düşünüyorum. Değerlendirmek isteyenlere bol şanslar.
Evet, son maçımızda da arkadaşlar e, iki buçuk üst tercihine gittik. Gol, gollü bir maç bekliyoruz. Sizler de hemfikirseniz kombininize ekleyebilirsiniz. dört tane maçı yorumladık. Bu maçların özellikle alt baremlerini canlıdan da takip edebilirsiniz dedik. Teşekkürler Gambler, emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim Keşköy'ün. Evet, sen de dediğin gibi e, canlıdan muhakkak ki takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Tüm maçlar içinde en az iki gol beklentimiz var. E, kombine te- tercihlerine istinaden. E, harici güzel maçlar yorumladık. Dört tane birbirinden güzel karşılaşma. Umarım Avrupa Ligi e, kazanç ligi olur arkadaşlar. Perşembe günü kazanırız. Şimdiden bol şanslar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, e, özellikle Perşembe günü e, Canlı Canlı Cash YouTube kanalında da e, canlı yayında olacağız. Maçları canlı canlı yorumlayacağız. E, kurucumuz Cash'in önderliğinde bir rolling denememiz de olacak. Herkes yayınımıza davetlidir. Hepinizi bekliyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.